Selamlar herkese arkadaşlar. Yalı Çapkını'ndan yepyeni görüntülerimiz geliyor setten. Yalı Çapkını set arkası görüntülerini hemen sizlere de aktarıyorum. İzlemede kalın. Yalı Çapkın'ın setten sonra çekilen en son görüntüleri sizlerle de bölüşmekteyim. Neler yaşanıyor setten? Set arkası görüntüleri sizlere aktarmaktayım. Kanalıma geçit edip Yalı Çapkın fotoğraflarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yepyeni görüntüleri sizlerle de bölüşeceğim arkadaşlar. İyi seyirler. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.